Adam ister ki duvarlar kendiliğinden yıkılsın. İşte bu yüzden kalıplarını yıkabilecek adamın hayalini kurar. Onu zorladığı için değil, artık kilitli tutamayacağı bir yanını uyandırdığı için. Peki bu adam neyi farklı yapar? Asla kendini açıklamaz. Amacı vardır ve kararları onun onayına bağlı değildir. Bu kesinlik onu sarsar çünkü kadın erkeklerin sürekli onay almak için her hareketini açıklamasına alışmıştır. Testlerine tepki vermez. O ittiğinde gözünü kırpmaz. Uzaklaştığında kovalamaz. Kışkırtmaya çalıştığında sadece gülümser. Sakin, sağlam, sarsılmazdır. Bu ilgisizlik değil, ustalıktır. Sohbeti, varlığı, enerjiyi o yönetir. Anı yaratır ve ona davet eder. Ona hissetmesi için alan tanır. Çoğu erkek hemen düzeltmeye, sakinleştirmeye, kontrol etmeye çalışır. Ama bu adam onun duygularının akmasına izin verir. Kendini kaybetmeden gizem taşır. Kadın onu tam olarak çözemez. Düşüncelerini, duygularını, niyetlerini her zaman açık etmez. Peki neden çoğu erkek bunu yapamaz? Çünkü beğenilmeye odaklanırlar. Fazla açıklarlar, fazla kovalarlar, fazla verirler. Onu memnun etmeyi, onu uyandırmakla karıştırırlar. Oysa onu uyandırmak daha fazla yapmak değil, daha fazla olmak ile ilgilidir. Kalıplarını yıkan adam bunu zorla yapmaz. Onun manipüle edemeyeceği bir varoluş sergileyerek yapar. Bu, kadında merak uyandırır. Onu kontrolü bırakmaya iter. Fantezi ve gerçek bu, yüksek sesle kimsenin söylemediği kısımdır. Onun en karanlık fantezileri, her istediğini veren bir adamı değil, ihtiyacı olduğunu bilmediği şeyi veren bir adamı içerir. Onun oyunlarını gören, duvarlarını hisseden ama onlara ne boyun eğen ne de kaçan bir adam. O, liderlik yapmak istemez, test etmek istemez, savunmaya